Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok fantastik bir videoyla beraberiz. Bugün Neymar'ın garajını inceliyoruz. Neymar sahada olduğu kadar sahip olduğu otomobillerle de kendinden söz ettirmeyi seven bir futbolcu. Bu önemli koleksiyonun en değerli parçaları şöyle. İlk sırada Lamborghini Veneno var. Nadir ile koleksiyonun en iyisi. İkinci sırada Audi R S yedi var. Günlük sık kullandığı sedan. Audi R S sekiz Spider Veyon Plus ise heyecan verici başka bir Spider aracı. Ferrari dört yüz elli sekiz Spider ve Ferrari G T C Quattro İtalyan gücünü hissettiren başka bir dünya. Son olarak Maserati M C on iki ve Aston Martin Vulcan ise koleksiyonun en hızlı ikilisi. Bu araçların hepsi Neymar'ın güce ve hıza tutkulu olduğunu bize gösteriyor. Sizce başka hangi futbolcunun garajında böyle fantastik arabalar vardır? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.